Mum yoktur.
Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezimiz Çaldıran'daki hava ve iklim koşullarına soğuk olmasından dolayı biz buradaki hayvanlar için kulübe, barınabilecekleri kulübe yaptık. Mama dağıtımı burada 300 kilograma yakın mama dağıtımı, su, aşı ve burada bulunan hayvanlar için aşılama çalışmalarını yaptık. Konuyla ilgili destek veren bütün herkese teşekkür ederiz.
Büyükşehir Belediye'mizde Çaldıran'ı ziyaret ederek buradaki şu an soğuktan üşüyen hayvanlar için kulübeler bıraktık. Belediyemizde, Büyükşehir Belediye'mizde yaparak kulübeler bıraktık. Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz. Umarım bu güzel çalışmaların devamını da bekliyoruz.
Aynı yerde bırakalım. Kanala bırak. Yok. Oraya yanına bırak.